Tatlıdan yesene biraz. Sevmiyor musun yoksa?
Yok, yani sevmediğimden değil. Benim pek tadım yok Ayşe.
Kahveden içmek ister misin? O kadar güzel bir kahve ki. Eğer burada tutarsa sürekli olarak aynısından sipariş edeceğiz. Mutlaka dene.
Güzel olur tabii.
Betül'cüğüm, bak ben seni çok iyi anlıyorum. Canın acıyor. Ama sen böyle kendini bırakırsan canın daha çok acıyacak senin.
Ayşe, ben Yaman'a aşık olduğum günden beri acı çekiyorum. Evlenince düzelir sandım. Ama düzelmiyor.
Umudunu kaybetme lütfen. Bak Ferit de bize. Biz evlenmeden önce birbirimizi tanımıyorduk bile. Değil mi? Başka bir şey. Aşkla birlikte her şeyin anlamı değişiyor. Dünya duruyor. Her şeyin üstesinden gelebiliyorsunuz.
Ben de bizim için öyle olur diye düşünüyordum. Ama
Sabret. Sabret Betül'cüğüm. Sevgi emek kadar sabır da istiyor.
doğru söylüyorsun.
Bak burada ne var? Burada bizim emeğimizin ve sevgimizin meyvesi var, biliyor musun? Betül ablaya söyle lütfen üzülmesin diyor. Duyuyor musun?
Allah size sağlıkla büyütmeyi nasip etsin bebeğinizi. Hep iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin inşallah.
Amin.
Merhaba. <laughs> Ha, kimler geldi? Hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe abla, bu Ferit abim için.
Hay yerim ben seni canım benim. Gel bakalım. Öpeyim seni de. Hoş geldin. Gel sen de öp beni.
Ne haber güzelim?
İyiyim Vedi ablacığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Al bakalım, beğenecek misin? Ferit'e de küçük bir şeyler aldık.
Hiç zahmet etmeseydin Vedi abla ya. Aşk olsun.
Olur mu öyle şey? Ne zahmeti hayatım. Kocanın doğum gününde üzerinde böyle şık bir şeyler olsun istedim. Bir giy bakalım, olacak mı?
O zaman ben şu önlüğü falan çıkarayım. Giyeyim biraz da.
Betül'cüğüm, nasılsın?
İyiyim Vediye ablacığım.
Oh,
Sen nasılsın?
İyiyim.
Ya siz geldiniz ama ben de tam çıkıyordum.
Aa.
Sen de kalsaydın.
Çok isterdim. Ama biliyorsun Yaman merak etmiştir, bekler.
Nasıl istersen.
Tamam.
Anne meyveli pasta mı yaptın yine? En sevdiğim.
Benim en sevdiğim sensin. Oğlum benim. İyi ki doğurmuşum seni. Kuzum benim.
Ferit Bey yetmediğini bırakmadı, şimdi bir de gözyaşı akıtıyor.
Zümrüt Hanım geldi hanımım. Nereye alayım?
Buraya alın.
Tabii hanımım.
Hoş geldin Zümrüt. Hoş bulduk.
Ferit'in doğum günü mü?
Nasıl anladın?
Pasta yapmışsın yine.
Yaptım ya. Bunca zaman her sene yaptım bu pastayı. Koca adam oldu. Hala çocuk gibi sevinir görünce. Yani sevinirdi. Şimdi öylece duruyor tezgahta. Zümrüt. Ferit benim yüzüme bile bakmıyor. Arayıp doğum günün kutlu olsun kuzum bile diyemiyorum.
Kardeşim. Bizim sınavımız da buymuş. Evlatlarımızla sınanıyoruz işte.
Zümrüt. Anlat bakalım. Bu Hüseyin meselesinin aslı astarı var mı?
Var. Var maalesef. Baha denen çocuğun cinayetinde Hüseyin'in de parmağı varmış.
Aklım hafsalamı almıyor. O çocukla Hüseyin'in ne işi olabilir? Sen başından beri biliyor muydun?
Yok yok, ben sonradan öğrendim. Öğrendikten sonra da Hüseyin'i ikna etmeye çalıştım teslim olsun diye. Hatta kaç kere polisi arayacak oldum. Vazgeçtim. Ama biri ihbar etmiş. Hiçbir suç cezasız kalmaz. Ama o benden biliyor Azade. Benden intikam almaya çalışıyor. Banka hesaplarının hepsini boşaltmış. Kredi kartlarını iptal ettirmiş.
Ne diyorsun Zümrüt?
Üstüne üstlük. Tefeciden dünya kadar borç almış.
Aa,
Bugün geldiler. Evi bastılar biliyor musun? Tehdit ettiler bizi. Ya parayı verirsiniz ya da evi sizden alırız diye. Ben de nereye gideceğimi bilemedim. İçimi dökmek için sana geldim.
tabii bana geleceksin Zümrüt. Nereye gideceksin başka? Bana geleceksin tabii.
Çok güzel olmuşsun Ayşe abla.
Öyle mi? Beğendin mi Zeytincim? Teşekkür ederim. <laughs> Ya beğendiniz mi gerçekten?
Çok güzel olmuşsun Ayşe abla.
Gerçekten mi?
Gerçekten amcam görünce bayılacak sana.
Canım benim.
Utandırdınız beni.
Oo, hanımlar selamlar. Güneş gibi doğmuşsunuz mekana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mirza Bey benim yeni patronum. Kafenin yeni sahibi. Tanıştırayım sizi. Müge.
Merhaba Müge.
Memnun oldum.
Vediye abla.
Merhaba Bediye Hanım, selamlar.
Bu da Zeytin.
Merhaba yakışıklı. Doğum günü çocuğu nerede? Teşrif etmedi mi daha mekana?
Onun vakti gelmedi daha. Gelir birazdan.
Nasıl geçti ilk gün? Oldu mu gelen giden?
Oldu. Kafeyi seviyorlar zaten. Birkaç sipariş aldım. Kurabiyeler ve sandviçlerle ilgili. Daha sonra isterseniz değerlendiririz birlikte.
Seve seve. Lütfen keyfinize bakın. Çok memnun oldum tanıştığıma. Arkadayım.
Biraz garip biliyorum. Ferit de çok sevmedi. Ferit'i zar zor ikna ettim zaten. Ama iyi ya işte. Hadi hazırlıklara devam edelim, gelmek üzeredir. Kalp Yarası ATV'de.